Polis araçlarına kaçarak, çarparak kaçmışlardı bu şahıslar. Ancak yine emniyet güçlerinin, güvenlik güçlerinin yapmış olduğu çalışma neticesinde 3 kişi yakalanarak, 4 kişi yakalanarak gözaltına alındı. Onu da ifade edelim. Ve bir de Melikgazi Belediyesi'ne gideceğiz. Melikgazi aslında sadece Melikgazi değil, tüm belediyeler bu çalışmaları yapıyor. İlk açıklamayı yapan, daha doğrusu görüntüleri gönderen olduğu için bugün onların haberini kullandık. Gerçekten sadece belediyeler değil, tüm vatandaşlar sokakta yaşayan hayvanlar için, özellikle kırsal alanlarda yaşayan hayvanlar için çok sayıda vatandaş, çok sayıda gönüllü fırınlardan ekmek toplayıp, marketlerden ekmek toplayıp kendi imkanlarıyla onu dağlara, arazilere bırakıyorlar ama bu haberimiz Melikgazi'den. Melikgazi Belediyesi zorlu kış şartları nedeniyle yiyecek bulmakta zorluk çeken sokak ve yaban hayvanları ile kuşlar için doğaya yem bıraktı. İşte o anlara dair görüntüler geliyor. Havaların soğuması nedeniyle barınma ve beslenme sorunu yaşayan sokak hayvanları için doğaya yem bırakıldığını söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Palancıoğlu, sadece insan odaklı bir belediyecilik anlayışıyla çalışmıyoruz, yaşayan her canlı için çalışmaları sürdürüyoruz demiş. Şehrimize yağan kar ve aşırı soğuklar nedeniyle sokak hayvanları yiyecek bulmakta zorluk çekiyor. Sokak hayvanlarının kış aylarında sorun yaşamaması için yemleme faaliyetleri gerçekleştiriyoruz demiş. İşte onun için oluşturulan belediye ekiplerinin aslında Melikgazi Belediyesi'nin neredeyse tüm parklarında bu yem alanları bulunuyor. Hem kuşlar hem de kedi ve köpekler için bu yemleme çalışmaları yapılıyor. Bir kez daha bunu gerçekleştirilen sadece Melikgazi Belediyesi değil, tüm belediyelerimizi, vatandaşlarımızı kutlamakta isterim diyelim. Ve bankalarla ilgili bir düzenleme yapıldı bugün. Hem Ticaret Odası Başkanı hem de Sanayi Odası Başkanları ayrı ayrı konunun önemine binaen açıklama yaptılar. İki ismin açıklamasını da sizlerle okuyacağım. Sayın Büyüksimitçi, Mehmet Büyüksimitçi, Kayseri Sanayi Odası Başkanı açıklama yaptı. Banka ücret komisyonlarındaki düzenleme iş dünyasına olumlu yansıyacak demiş. Çünkü bir dönem İş dünyası bankalardan kredi çekme konusunda sıkıntı yaşıyorlardı. Bu düzenlemenin yardımcı olacağını ifade etmiş. Neler söylemiş? Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak tarafından açıklanan bankaların aldığı ve ücret ve komisyonlara standart getirilmesi o da olarak bizim de talebimiz arasındaydı. Yapılan düzenleme ile özellikle ticari işlem yapan sanayici ve iş adamlarımızın maliyetlerinde ciddi düşüş sağlanmış oldu. Bu kararın iş dünyasına yansımaları olumlu olacak. Kararı memnuniyetle karşılıyoruz demiş. Bankacılık Denetleme ve Düzenleme ve Denetleme Kurumu ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası işlem maliyetlerinin düşürülmesi amacıyla finansal tüketicilerden ve ticari müşterilerden Bankaların alabileceği ücret ve komisyonları yeniden düzenleyerek resmi gazetede yayınlamıştı. İşte bununla ilgili değerlendirmelerde bulundu Sayın Büyüksimitçi. Bir diğer isim de Sayın Ömer Gülsoy, Kayseri Ticaret Odası Başkanı. O da ticaretle uğraşanların temsilcisi olduğu için o da bu konuya vurgu yapmış. Ömer Gülsoy diyor ki bankaların aldığı komisyonlara getirilen düzenlemeler iş dünyasına rahat bir nefes aldıracak demiş. Neredeyse Sayın Büyüksimitçi ile aynı minval üzere bir açıklama yapmış. Şöyle söylüyor. Çeşitli isimler altında aldıkları bankaların çeşitli isimler altında aldıkları ücret ve komisyonları nedeniyle iş dünyasının sıkıntılı olduğunu belirterek Kayseri Ticaret Odası olarak dile getirdiğimiz önemli konulardan biri de bankaların aldığı komisyonlardı. Kurumun ve Merkez Bankası tarafından sınırlandırma getiren düzenleme ile iş dünyası rahat bir nefes alacak, düzenlemenin ticaret hayatına olumlu yansıyacağına inanıyorum dedi yapmış olduğu açıklamada. Bu da iş dünyasını sevindiren önemli gelişmelerden biriydi. Umarım söyledikleri gibi insanların iş hayatına olumlu yansır, biraz daha işlerin açılmasına vesile olur diyelim. Evet, bugünlük kent gündemini burada noktalıyoruz. Dün yaşanan Sayın Özhaseki'nin de aralarında bulunduğu kaza ile ilgili detayları sizlere aktardık. CHP yönetimlerine kimler girdi, kim kurultay delegesi oldu onları sizlere aktardık. Yine Kayseri'nin sıcak gelişmelerini sizlere aktarmaya çalıştık. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.